Allah Allah. Bu ne Fikri? Oğlum ne zaman bu kadar değer kaybetti lan bu bilezikler?
Yo, değer falan kaybetmedi.
Ya?
Kaç paraya sattıysam geri o kadar aldım Cemal Bey vallahi.
Allah Allah. Oğlum para niye eksik o zaman? Yani senette daha fazlası yazıyordu.
Seneti ben bilmem ama tamı tamına üç tane on sekiz gramlık burma bilezik parası verdim.
on sekiz gram mı? Lan o fırsatçı İlyas bize yirmi iki gram dediydi.
Yok bakın, tam on sekiz gram. Kendi gözünüzle görün.
Ulan İlyas. Ulan İlyas bu sefer yedim seni. İlyas.
Vay. Cemal Göreçki. Cemal'im sen de sarıl.
Ne sarılacağım lan sana?
Sen bana sarılmaya gelmedin mi tebrik etmek için? Ne yapıyorsun ya?
Ver lan senedi. Senedi ver.
Ya Cemal'cim sen de hiç yol yordan bilmiyorsun ama ya. Bak Hasibe teyzemin bile takdirini kazanmışım burada. Sen şu hareketlerine, şu tavrına, şu haline bir bak ya. Ayıp ya.
Ben seni takdir edeceğim. Acayip takdir edeceğim ama her şeyin bir sırası var. Acele yok. Bak paraları suratına çarptım. Tepiyi çarptım.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ne arıyorsunuz burada ya? Ne bağırıyorsun Cemal?
Görürüm, görürüm Hasibe. Bu İlyas hırpları ne yapmış biliyor musun?
Yok.
on sekiz gramlık bilerziği almış da yirmi iki gramlık bilezik üzerinden bana senet yapmış.
Ne?
Sen bunu nasıl öğrendin ya? Cimrilikten gözlerin iyice hassas teraziye dönmüş senin.
Sus lan! Elmas bilezikleri verdi, geri iade edeyim diye kuyumcuya gittiğim zaman öğrendim bunun dolandırıcıları.
Ya sen kuyumcu muyumcu niye kendini yoruyorsun Cemal'cim? Malları direkt bana getirsene.
Lan fırıldak! Sen o bit kadar beyninle Cemal Göreçki'yi kandırabileceğini mi sanıyorsun? Sen giderken ben senin gibileri toplaya toplaya geri dönüyordum lan. Gel lan.
Aa, aa vuruyor, vuruyor. Cemal.